Karanlıkla aydınlığın sınırında bir gerçek vardır. Tarih boyunca defalarca gömülmüş, yakılmış, unutturulmuş ama asla yok edilememiş bir gerçek. Bu gerçek Tanrı'nın insanlıktan hiçbir zaman uzaklaşmadığı, ancak insanlığın Tanrı'yı kendi içinde unuttuğudur. Yüzyıllardır bizlere anlatılan Tanrı hep yukarılarda, erişilemez bir yerde ve yalnızca kutsal seçilmişlerin sesini duyan bir varlık olarak tanıtıldı. Oysa kayıp metinler bize farklı bir şey söylüyor. Tanrı gökte değil, insanın özünde. Ve işte tam bu, bu yüzden bu metinler susturuldu. Çünkü bir insan Tanrı'yı kendi içinde bulursa artık kimsenin önünde diz çökmez, kimsenin otoritesine teslim olmazdı. Derleyip sizlerle paylaştığım kayıp metinlerin asıl neden ortadan kaldırıldığını bu yolculuğumuzda sizlerle paylaşacağım. Tarih boyunca insanlık Tanrı'ya ulaşmanın yollarını aradı. Kimi dağların tepesine çıktı, kimi tapınaklar inşa etti, kimi göğe bakıp cevap bekledi. Çünkü ona hep söylendi ki Tanrı çok yukarıdadır, dokunulamaz, erişilemez ve ancak kutsal kılınmış olanların aracılığıyla konuşulabilir bir güçtür. Bu düşünce insanlığın zihninde öyle bir kök saldı ki Tanrı'ya giden yolun kapısını kendi elleriyle kilitleyip anahtarlarını başkalarına verdi. Oysa unuttuğu şey şuydu. Tanrı hiçbir zaman uzak olmadı. Hiçbir zaman aracı istemedi. Çünkü onun nefesi her insanın içinde yaşamaya devam etti. Fakat insanlık binlerce yıl boyunca bu gerçeği fark edemedi. Çünkü birileri o gerçeğin fark edilmesini istemedi. Eğer insan kendi içindeki Tanrı'yı bulursa artık kimsenin önünde diz çökmezdi. Kimsenin korkusuyla yaşamaz, kimsenin otoritesine teslim olmazdı. İşte bu yüzden bazı metinler gizletildi. Bazı kitaplar yakıldı. Bazı öğretiler sapkınlık olarak damgalandırıldı. Gerçeği taşıyan kelimeler susturuldu. Çünkü bu kelimeler insanı özgürleştiriyordu. Enok'un kitabı Tanrı'nın ışığının insanın içinde olduğunu yazar. Tanrı gökte değil, insanın özündedir der. Bu düşünce kilisenin temellerini sarsacak kadar cesur bir hakikat. Çünkü eğer Tanrı insanın kalbindeyse tapınakların duvarlarına, ruhbanların sözlerine, kutsal merasimlere ne gerek vardı? Bu yüzden Enok'un kitabı dışlandı. Oysa o kitap insanlığa Tanrı'yı dışarıda değil, kendi içinde bul diyordu. Enok'un göğe yükselişi aslında insan ruhunun kendi iç ışığına yaptığı yolculuğun bir sembolüydü. Fakat bu sembol otoritenin hoşuna gitmedi. Çünkü insan kendi içinde Tanrı'yı fark etseydi dıştaki Tanrı'nın yönetimi sona erecekti. Bu yüzden kilise kitabı ortadan kaldırmaya karar alır ve Enok'un kitabı ortadan kaybolarak kayıplara karışır.
Yüzyıllar sonra Thomas'ın İncil'i bulundu. O metin Tanrı'yı uzak bir varlık olmaktan çıkarıp insanlığın bilincinin merkezine yerleştiriyordu. Tanrı'nın krallığı ne göktedir ne de kalın duvarlı tapınaklarda. O sizin içinizdedir diyordu İsa. Bu cümle bin yıllık dogmaların üzerine düşen bir yıldırım gibiydi. Çünkü bu söz Tanrı'yı kiliseden, rahiplerden, törenlerden kurtarıp insanlığın kalbine geri veriyordu. Kilise bunu biliyordu. Eğer insanlık Tanrı'nın krallığını kendi içinde bulursa kiliseye ihtiyaç kalmayacaktı. O yüzden Thomas'ın İncil'i yasaklanarak unutturuldu. Fakat o sessiz metin hala bir yerlerde fısıldamaya devam etti. Tanrı'yı dışarıda aramanıza gerek yok. O zaten sizin içinizdedir. Petrus'un Kıyamet kitabı Tanrı yargısının dışsal bir otoriteye değil, insanın kendi vicdanıyla ilgili olduğunu söyler. Tanrı'nın yargısı insanın içinde işler. Günah korkudan değil, farkındalıklardan arınır. Fakat kilise Tanrı sevgisini korkuya dönüştürdü. Çünkü korku en güçlü yönetim aracıdır. İnsanlık Tanrı'dan korktukça kiliseye sığındı. Tanrı'yı hissetmek yerine ondan saklanmayı öğrendi. Korku büyüdükçe sevgi küçüldü ve Tanrı'nın adı insanı özgürleştiren bir varlık olmaktan çıktı, onu zincire vuran bir simgeye dönüştü. Kilise Tanrı sevgisini tek elinde tutmak istiyordu. İnsanlara Tanrı'ya ancak biz aracılığıyla ulaşabilirsiniz dedi. Biz olmadan affedilemezsiniz. Biz olmadan kutsal olamazsınız. Bu sözler insanlığın içindeki ışığı söndürmek için söylenmişti. Çünkü ışığını unutan insan yolunu kaybeder ve yönünü kaybeden insan kolayca yönetilir. Bu da kilisenin işine gelirdi. Şimdi ortaya böyle bir soru çıkıyor. Neden kilise bu gücü elinden bırakmak istemedi? Çünkü o güç sadece inançla ilgili değildi. O gücün zihinleri ve toplumu şekillendiren büyük bir araçtı. Bir insanın inancını kontrol etmek, bir toplumun kontrol etmek demekti. İnsanların ruhuna korku eken, vicdanlarına suçluluk duygusunu aşılayan bir sistem sadece Tanrı adına değil, otorite adına hüküm sürüyordu. Tapınaklar sadece ibadet yerleri değildi. Düşünceler yönlendirildiği, insanların kendilerine dair kararların verildiği mekanlara çevrilmişti. Güç yalnızca altınla ya da toprakla ölçülmezdi. İnsanların neye inanacağına, kime boyun eğeceğine karar verme kudretiydi asıl servet. Bu yüzden Tanrı'ya giden yolun kendi ellerinde kalması gerekiyordu. Çünkü eğer insan Tanrı'yı kendi içinde bulursa artık korkmazdı. Ve korkmayan bir toplum hiçbir otoriteye boyun eğmez, hiçbir şekilde yönlendirilemezdi. İnsanlığı ve toplumu yönetmek isteyen güçlerin, kiliselerin baskısına rağmen o duvarın arkasındaki ışık hiçbir zaman sönmedi. Binlerce yıl boyunca gizlense de, bastırılsa da o ışık insanın kalbinde sessizce yanmaya devam etti. Çünkü Tanrı insanın unuttuğu ama asla terk etmediği bir sevgidir. O sevgi tapınak taşlarında değil, kalp atışlarındadır. O sevgi korkuyla değil, farkındalıkla hissedilir. Ve farkındalık başladığında hiçbir otorite insanlığı artık yönetemezdi.
Bugün kayıp kitaplar yeniden ortaya çıkıyor. Çünkü zamanı gelmişti. Gerçek ne kadar derine gömülürse gömülsün bir gün mutlaka yüzeye çıkar. İnsanlık şimdiden yeniden hatırlamaya başladı. Tanrı uzakta değil. Tanrı dışarıda da değil. Tanrı insanın içindedir. Enok'un göğe yükselişi, Thomas'ın sözleri, Petrus'un farkındalığı hepsi aynı noktada birleşiyor. Tanrı'ya ulaşmak dışarıya değil, içeriye yapılan yolculuktur. Tanrı kiliseye sığınmakta da değil veya ruhbanların ve rahiplerin dualarında da değil. Tanrı insanın kendi düşüncesinde ve kendi içindedir. Kayıp metinler aslında insanlığa hep aynı şeyi anlatmak istiyordu. Ama birileri o metinleri susturdu. Çünkü onlar toplumun üzerinde güç ve otorite kurmak istedi. Tanrı ile toplumun arasında duvarlar ördüler. Sonra o duvarların kapısına kutsal yazdılar. Ama unuttular ki Tanrı'yı hiçbir duvar tutmaz. O her kalbin içinde nefes alır ve insanlık eninde sonunda bunu anlayacaktı. Gerçek Tanrı sevgisi ne bir tapınak ne de bir kutsal yapıda ne de bir mezhebin içinde bulunur. O insanlığın ruhunda derin bir sessizliğin içinde yaşar ve o sevgiyi bulmak için ne kutsal giysilere ne törenlere ne de izinlere ihtiyacı vardır. Yalnızca hatırlamak gerekir. Çünkü Tanrı insanlıktan hiçbir zaman uzak kalmadı. İnsanlık onu unuttu. Ve şimdi belki de binlerce yıl sonra insanlık yeniden hatırlamaya başlıyor. Kayıp metinler konuşmaya başladıysa bu bir tesadüf değil. Bu insanın kendi ilahi duasını hatırlayışıdır. Artık Tanrı'ya ulaşmak için gökyüzüne bakmaya gerek yok. Çünkü Tanrı en başından beri insanlığın içindeydi. Sadece sessizdi. Sessizce bekliyordu. Ve şimdi o sessizlik bozuluyor. İnsanlık içindeki ışığı yeniden fark ediyor. O ışık ne söndürüle ne çalınabilir. Çünkü o Tanrı'nın ta kendisidir. Eğer bu anlatı senin de içinde bir şeyleri kıpırdatıyorsa, bu ışığın seni nereye götüreceğini merak ediyorsan kanaldaki diğer videolarda göz atmayı unutma. Belki de her biri senin içindeki o unutulmuş sesi biraz daha netleştirecek. Ve unutmayın, bu yolculuk sadece izlemekle değil, birlikte düşünmekle başlar. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu anlattıklarım sadece geçmişin değil, insanlığın yeniden uyanışının hikayesidir.